Canlar, ne haber? Videoda kesinlikle spoiler olmayacak. Bu konuda içiniz rahat olsun. Spider-Man Into the Spider-Verse filmi için bence önemli tek bir soru vardı. Bu film dört yıl beklememize değdi mi? Sizi bilmem ama ben gerçekten dört yıl boyunca filmin devamını bekledim. Çünkü ilk filmi inanılmaz sevmiştim. Üstüne üstlük ilk filmi Sony'nin yapması beni bayağı bir şaşırtmıştı. Daha önce Sony'nin çektiği kaliteli bir süper kahraman filmi hiç görmediğim için ulan acaba Sony Studios'ta hala aklı çalışan birileri mi var yoksa bu pek çok şansa bağlı durumun bir araya gelmesiyle olan tek seferlik bir durum muydu dedirtti. Cevabını bu filme kadar öğrenemeyeceğimi biliyordum ve filmi izleyince anladım ki gerçekten Sony'nin içinde kafası çalışan birileri varmış. Filmi o kadar çok beğendim ki üçüncü filmde bu seviyede olacaksa dört değil sekiz yıl daha beklemeye razıyım. Spoilerlı videoda çok daha detaya ineceğiz mutlaka ancak gelin size spoiler vermeden filmin bana göre iyi becerdiği şeyleri sıralayalım. bir. Çizimler. İlk filmin çizimleri gerçekten aşırı başarılı. Gerek çizimlerin akıcılığı olsun, gerek kusursuz derecede iyi çizgi roman estetiği taşıyan hatları olsun, gerekse sahneden sahneye kullanılan çizim tekniklerinin değişimi ve bu değişimin sahnenin mevcut temasıyla olan uyumu olsun çok başarılıydı. Benim için serinin ilk filmi şu ana kadar tüm animasyonlar arasında en başarılı çizimlere sahip olandı. Sonra Arcane dizisi çıktı. O dizi bence çıtayı arşa çıkarmıştı. Gerçekten uzun bir süre hiçbir dizi ya da film ondan iyi çizimlere yer veremez diyordum. Bu açıdan beni bayağı bir şaşırtmıştı. Bir dizinin filmlerden bile iyi çizimlere sahip olması alışılagelmiş bir şey değildi ama şu an bana göre bu çıta yeniden yükseldi. İkinci filmin çizimleri benim şu ana kadar izlediğim en estetik çizimlere sahipti. Daha iyisi varsa bile ben izlemedim, bilen varsa yazsın yorumlara. Tabii ki filmin tek başarısı çizimler değil. Diğer başarısına da değineceğim. Ancak önce kısa bir ara vererek size harika bir fiyat performans mikrofon önermek istiyorum. Bu videonun sponsoru Fifine, fiyat performans canavarı diyebileceğimiz çok sayıda mikrofon modeline sahip. Örneğin K altı yüz otuz sekiz A U S B modeli yirmi dört bit yüz doksan iki kilohertz değerlerine sahip olmasına rağmen aynı özelliklere sahip diğer markaların modellerine göre çok daha uygun bir fiyatta. Az önce bahsettiğim sayısal değerler eminim pek çoğunuz için bir şey ifade etmiyordur. Bir mikrofonun kalitesini anlatacak en önemli şey aslen veri değil, bizzat ses testidir. Bu nedenle tüm videoyu K altı yüz otuz sekiz A U S B modeliyle seslendirdik. Önceden kullandığımız mikrofonsa Shure S M yedi B idi. Merak eden arkadaşlar için hemen özetleyeyim. Shure S M yedi B şu an on üç bin küsur lira iken K altı yüz otuz sekiz A U S B modeli bunun küsuratı kadar bile değil. Mikrofona ihtiyacı olan arkadaşlar için satın alabileceğiniz bir linki hemen yorumlara ve açıklamalara bıraktım. Mikrofonun kalitesi keşfedilmeye başlayınca fiyatlar burada kalmaz, uyarmadı demeyin. Şimdi dilerseniz videoya dönelim.
Filmin çizimlerden sonraki en büyük başarısı bence hiç şüphesiz kurduğu evren ve paralel evren konseptini sonuna kadar kullanması. Bence geçtiğimiz yılın en büyük fiyaskolarından biri olan Doctor Strange çoklu evren çılgınlığında filminin aksine bu film gerçekten çoklu evren konseptini kullanmayı başarmış. Doctor Strange'da olduğu gibi yalnız filmin adına koyalım da havalı olsun denmemiş. Madem filmin paralel evren teması var, bunu en iyi nasıl kullanabiliriz denmiş. Film sizi sayamayacağımız kadar çok karakterle tanıştırıyor ancak bu izlerken sizi rahatsız etmiyor. Çünkü önemli her karaktere ayrı ayrı orijin hikaye yapılmış ve her orijin hikaye cidden kendi solo filmini hak edecek kadar başarılı. Ben açıkçası bu noktada bayağı şaşırdım. Alışmışız beynini kullanamadığı için şans faktörünü veya Deus Ex Machina kullanan senaristlere, bu yüzden beynini kullanabilen insanları görünce önce içim bir tuhaf oldu. Ardından yüzüme bir neşe geldi. Sonra da filmin tadını çıkarmaya başladım zaten. Sizin film hakkındaki beklentinizi artıracağım belki ama içiniz rahat olsun. Olağanüstü bir beklentiniz yoksa bu filmden mutlu ayrılacaksınız demektir. Düşünün, ben bile uzun zaman sonra ilk kez bir filmi bu kadar övüyorum. Övmekle de kalmayacağım. Size eğer sinemaya yatırılabilecek paranız varsa mutlaka gidin sinemada izleyin diyeceğim. Hiç Disney Plus'a falan gelmesini beklemeyin. Mutlaka sinemada deneyimlemeye çalışın. Film hakkında tek bir eksi notum var ancak onu bu videoda değil spoilerlı videoda konuşacağım. Ancak o bile o kadar büyük bir eksi değil. Ben olsam farklı yapardım ama böyle yapılmasına da karşı değilim gibisinden bir eksi. Normalde film hakkında övmek istediğim çok daha fazla şey var ama hem spoiler vermeden hakkını vererek övemeyeceğim hem de nasıl olsa çok geçmeden spoilerlı inceleme yapacağım için videoyu burada noktalıyorum. Tekrar gidebiliyorsanız filme gidin diyerek sizi spoilerlı videoma davet edeyim. Hoşça kalın, seviliyorsunuz. Ne zaman görüşeceğimiz belli olmaz. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.